Onur Bey'den başlayalım. Bize şu ödeme sistemlerini, bize de daha çok izleyicilerimize ödeme sistemi nedir, ne işe yarar, ee, neye, niye ihtiyaç duyuldu böyle bir şeye, ödeme sistemi de ne demektir? Biraz başlayalım, ara ara ben sorularla e, merak ettiklerimi soracağım.
Türkiye'de teknoloji çok hızlı bir şekilde ilerlediği için teknoloji startupları diyelim, bu alanlarda çok iyi iş geliştirmeye başladı. iki bin on üçlerin öncesinde yoğun bir şekilde farklı alanlarda e-ticaretinden perakendeye bu tip fintech dediğimiz finansal teknolojiler şirketleri girmeye başladığında kamu her zaman regülasyonu sonrasında getiriyor genelde. Ve biz iki bin on üç yılında bu regülasyonla tanıştık. Ben o zaman bankadaydım. Yaptığımız iş ödeme hizmetleri ve elektronik para diye ayrılıyor aslında. İki temel alanda ayrılıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bunlar sektörü hızlandırıyor. Biraz daha bankaların inemediği, uzun kuyruk diyebileceğimiz alanlara, sektörlere kadar inebiliyor ve bankaların tüm yeteneklerini birleştirerek nihai tüketicilere birinci elden daha avantajlı, indirimli, daha uygun maliyetlere ulaştırmaya çalışıyor.
Örnek verelim. Yani ne ödeme sistemi, hani mesela vatandaşı nasıl ilgilendiriyor, nedir, nerede kullanılıyor? Ya bir örnek verin şu, şu iki kesim arasında.
Mesela örnek verelim, en yakın güzel örnek benzin istasyonlarına gittiğinizde sekiz tane post cihazı görürdünüz.
Evet.
Ve hangi kartın sahibiyseniz benzinci sizi o kartı o posa takmaya çalışıyor.
Evet. Doğru.
Uygun maliyetli size puanlar, indirimler verilsin diye.
Doğru.
Şu anda aslında ödeme sistemleri bunların hepsini birleştirdi. Biz artık perakendeye de tek posla inebiliyoruz ve arkamızda bütün bankalar. Ve hepsinin taksitlerini de kartı otomatik anlıyoruz, müşteriyi otomatik tanıyoruz ve arkada hangi banka avantajlıysa ona göre yönlendiriyoruz.
Hmm.
Biz buna bir anlamda switch.
Tamam, ne gerek varmış böyle bir şeye?
Ee, küçük alanlarda daha işte uzun kuyruk dediğim alanlara bankaların maliyetleri çok yüksek. Oralara giremiyordu bankalar.
Hı.
Bizim sayemizde aslında birçok bankanın şu anda hemen hemen büyük bankaların hepsinin de ödeme sistemi şirketi var. Dolayısıyla onlar da müşterileri ve bankaları tek bir alanda birleştirmeye çalışıyorlar.
Ee, niye buna yeni nesil bankacılık deniyor?
Çünkü bankacılığın yaptığı mevduat ve kredi dışındaki hemen hemen bütün fonksiyonları biz yapabiliyoruz. Aldığımız alt lisanslarla. Burada da dokuz tane alt lisans var zaten. Konu gelirse onların da detaylarına inebiliriz.
E, kredi kartı odaklı değil mi sadece sistem?
Tahsilat dediğimiz alanda kredi kartlarını kullanıyoruz.
Evet.
Banka kartlarını kullanıyoruz. Bir de bizim çıkarabildiğimiz ön ödemeli kartlar var.
Ya siz çıkarabiliyor musunuz ödeme şirketleri olarak?
Biz de kart çıkarabiliyoruz. Aynen.
E, o, o, o ne iş, o ne işe yarıyor?
Elektronik para. O da içine para yüklediğiniz,
Ya mesela ben bana verdiniz o kartı. Ha, para yüklüyorum.
para yüklüyorsunuz. Burada biraz daha e, İngilizce tabiriyle underbank ve unbanked dediğimiz, yani bankaların giremediği on sekiz yaş altı ya da bankacılıkta yeterli skorlara sahip olmayan, kredi kartı alamayan insanların kullanabileceği kartları üretiyoruz.
Ha, bu ilginçmiş yani.
Daha düşük limitli, e, yani bir şekilde kredibilitesi olmayan, daha önce bankacılık sisteminde bulunmamış ama bir şekilde hayatın içerisinde olan e, insanlara yeni bir ödeme sistemleri
Evet.
Yani ben mesela çocuklarım için, on sekiz yaş küçük çocuklarım için alabilirim.
yöntemi.
bin lira, iki bin lira limitli.
Aynen.
Ve siz kontrol edebilirsiniz bütçelerini.
Aynen.
Öyle mi?
Bravo.
Tabii siz yönetebilirsiniz.
Ve cep telefonunuzdan. Bütün kontrolü de cep telefonunuzdan, bu fintechlerin çıkardığı uygulamalardan, cüzdanlardan yapabiliyorsunuz.
Peki alışveriş yapılan yer o kartı kabul ediyor mu yoksa sadece online alışverişler için mi geçerli?
Ediyor. Online, ilk başta online'da başladı, şu anda fizikselde de. Bunların içinde zaten kart skemaları dediğimiz, işte bildiğiniz uluslararası markalar, reklam olmasın diye marka isimleri vermiyoruz.
Tabii.
Türkiye'de de şu an Türkiye'nin ödeme yöntemiyle de kart çıkarabiliyoruz. Dolayısıyla bütün aslında kart şemaları dünyanın her yerinde de geçerli. İstediğiniz A T M'de, istediğiniz posta kullanabiliyorsunuz.